Yine yüz yirmi beşinci yıl Anadolu Lisesi ve yine başarılı bir tiyatro. Üniversite için memleketinden uzak bir şehirde okuyan bir kızımızı ailesi hiç de beklenmedik bir anda, beklenmedik bir zamanda ziyarete geliyor. Tam da o anda kızımız erkek arkadaşı ve kız arkadaşı ile bir doğum günü kutlaması yapacaklar ve kıyamet kopuyor. Bakalım bu kıyamet nasıl kopacak? Tiyatromuzun sonu nasıl bitecek? Evet, sizleri merakta bırakmadan hemen tiyatro sahnemize geçiyoruz.
Of of yeter, ne yapacağım ben ya?
Ya ne demek ne yapacağım?
Ya İbrahim Kazım'ı getirecek eminsin değil mi?
Ya getiriyor getiriyor kızım, sakin ol. Zaten Kazım'ın hiçbir şeyden haberi yok. İbrahim onu alıp gelecek. Sen rahat ol. Nefes al ver al ver.
Ya kızım elimde değil. Bu bizim birlikte ilk doğum günü kutlamamız. Çok heyecanlıyım.
Anlıyorum bir tanem, relax please.
O zaman son kontrollerimizi yapalım.
Yapalım.
Pasta dolapta, çay ocakta, hediye aldım.
Dolapta, ocakta, aldın.
Etraf temiz, tuvalet temiz. İbrahim Kazım'ı getiriyor eminsin değil mi?
Aa, sakin olun kızım ya. Beni de stres yaptın şu an. Ya yeter burada yeter. Yeter burada. Her şey çözülür. Sen rahat ol. Kapı çaldı, geldiler galiba.
Dur dur ben bakarım.
Tamam bak.
Allah kahretsin.
Ne oldu? İbrahim Kazım'ı getirmedi mi yoksa?
Hayır, daha kötüsü.
Daha kötü ne olabilir ki?
Tabii ki annemlerin gelmiş olması yetmemiş, bir de teyzemleri de almış gelmiş.
Ya kızım Allah seni ne yapmasın ya? Ya bunun neresi kötü?
Ay peki neresi güzel bunu söyler misin?
E demek ki özlemişler de gelmişler.
Ya anlamıyor musun? Bu üçlü bir araya gelince mutsuzluğun kara deliğini oluşturuyorlar. Mahvoldum ben, bittim ben, mahvoldum.
Bence çok stres yaptın, bu yüzden de abartıyorsun.
Hiç de abartmıyorum. Şöyle yapıyorum. Onları içeri almıyorum, kaleyi savunuyorum, içeri almayacağım.
Ne diyorsun sen ya? Çekil şuradan. En fazla nasıl insanlar olabilirler ki? Hoş geldiniz, hoş geldiniz benim güzel teyzelerim.
Hoş gördük, hoş gördük.
Kız! Siz bize kapıyı niye açmıyorsunuz? He? Siz bize kapıyı niye açmıyorsunuz? Ağaç olduk dışarıda e?
Ay benim güzel teyzelerim, kafanıza taktığınız şeye bakın ya. Tam ben kapıyı açıyordum ki Özge dedi ben açacağım. Ben dedim ben açacağım. Orada biraz vakit kaybettik yani. Hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük. Görüyor musun yavrum? Bizim yeğenimiz hep böyledir. Her zaman halimizi, hatırımızı sorar.
Ya bir dakika, bir dakika. Annem, teyzelerim siz nereden çıktınız acaba? Anne neden? Deli deli konuşma ya Özge.
Kız abla, bu bizi istemiyor mu? İstemiyorsa gidelim.
Hadi gidin selametle, hadi biz daha sonra görüşürüz zaten, hadi gidin. Özge, şu hareketleri topla kızım. Hem sen neden bugün bizi istemiyorsun? Çünkü bugün burada olmamanız lazım. Özge, ne diyorsun ağzın içinde kızım? Şey diyorum anneciğim, biz bugün ev arkadaşım Yeter'le özel bir günü kutlayacağız. Arkadaşlarımız falan da gelecek, kalabalık olacağız, onu diyorum.
Özel gün, bayramdır bugün.
Ay Cadılar Bayramı'dır bugün. Ya yalvarıyorum gidin, ne olur gidin. Hem birazdan benim erkek arkadaşım gelecek.
Ve senin erkek arkadaşın var.
Tabii var, tabii var. Niye şaşırdınız ki bu kadar? Özge, Özge. Biz seni te memleketlerden gönderiyoruz. Sen burada oku, çalış, paranı kazan diye. Sen el alemin adamları ile. Sen hiç bu teyzelerden de utanmıyorsun Özge, Özge. Özge kızım. Özge. Özge hele gözlerimin içine bak. Yakışıklı mı? Ailemize yaraşır mı? Oh! Tabii güzel, tabii yakışıklı da siz burada olursanız o benim hayatımda olmaz.
Özge, sen bizden utanıyor musun yoksa? Hı? Çok ayıp.
Ya estağfurullah teyzeciğim, hiç olur mu öyle şey, ne utanması? Yahu ben sizden korkuyorum. Siz üçünüz bir araya gelince ruh emici oluyorsunuz. Sürekli olur olmaz ağlıyorsunuz ya.
Özge, Özge çekil şuradan. Ay benim güzel teyzelerim, şuraya almaz mıyım o güzel bedenlerinizi? Şimdi Ayşe teyzeciğim, Özge neden böyle yapıyor biliyor musun? Biz Özge'nin erkek arkadaşı dedik ya, bugün onun doğum günü. Biz de şarkılar, sürprizler falan filan dedik yani.
Doğum günü mü?
Evet, ne olacak ki?
İşte bahsettiğim kara delik buydu.
Eyvah! Demek ki çocuğun burcu bu. Bizim kız da balık. Balıkla boğa çok uyumsuz. Balık duygusal olur, boğa duygusuz.
Su grubu bana kariyere yönelmeli. Zarar verecek yani ben bu ilişki.
Hello, hello, Satürn dördüncü eve Merkür'le çok işecek.
Aşk elinden sıkıntı çıkacak. Kızım Merkür Retrosu'nu kaçıracak.
Ver gözün kör olsun ben.
Özge, az önce ne yaşadın ya öyle? Sanki Dilber Aykut yorumluyor gibi değil miydi? Şimdi hak verdim sana.
Sen var ya dua et burası birazdan Nihat Hatipoğlu ile hüzünlü gönüllere dönüşmesin.
Neyse bak ben şimdi nasıl hallediyorum. Benim güzel teyzelerim, size çok güzel bir haberim var. Kazım'ın yükseleni yengeç.
Aa iyi o zaman. Yengeç aldatır ama hemen geri döner.
Ya lütfen böyle saçma sapan konuşmayın. Bakın birazdan gelecekler. Onların yanında da böyle saçma sapan konuşursanız bozuşuruz. Geldiler galiba. Annem, teyzelerim şu an itibariyle size ağlamayı yasaklıyorum. Ağıt dahi yok.
Ve kızım bana gözlerini mi belertiyor?
Anneciğim iki saniye ya.
Acaba damadın tipi nasıl? Yakışıklı mı bari?
Hem oldu.
Oh, hoş geldin tontonum.
Hoş bulduk.
Selam.
Ablaları vallahi yakışıklıymış. Yazık olacak.
He valla.
Ne haber hayatım? Pardon, duyamadım, bir şey mi dediniz efendim?
Yok yok bir şey demedi. Hoş geldin dedi teyzem.
Hı yavrum, bir şey demedim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hanımlar kim Özge?
Ben sizi hemen tanıştırayım. Ee, annem, teyzelerim Kazım, Kazım, teyzelerim annem.
Memnun oldum efendim. Ben de benzettim ama ablasıdır herhalde dedim.
Herkes öyle söylüyor biliyor musun?
Aa, bizi de ablası sandın, yerim seni.
He abla, seni de ablası zannetmiş. Bir her şeye bir burnunu sokma ya. Hoş gelmişsiniz oğluşum. Ne iş yapıyormuşsunuz?
Anne, hiç gelir gelmez iş sorulur mu? Otur hayatım, sen annemin kusuruna bakma. O seninle tanıştığına çok memnun oldu.
Yok canım, sorun değil. Efendim ben uzay bilimi okudum. Astronotum.
Ne? Astronot mu? Eyvah, uzak mesafe ilişkisi. Astronot adam uğramaz eve barka.
Zaman görecelidir oralarda. Kadayıf olur kılları anlamaz uzayda.
Çocuğum bunun hasretine dayanamaz. Felene pırtını toplar gider uzaya.
Vay gözün kör olsun gurbet eller.
Bitti mi şu şimorgiller?
Ya dur dur bir dakika ya. Doğru söylüyorlar. Ben hiç bu yönden bakmamıştım. Sence bu uzak mesafe ilişkisi sorun olur mu?
Saçmalama Kazım. Engel mi mesafeler aşk yoluna? Mars'a da gitsen, Kars'a da gitsen fark etmez. Gerçi ben işimden ötürü gelemem, o ayrı bir mevzu. Anneciğim biz ailecek çok şakacıyız, sen şaka yapıyorsun değil mi?
He yavrum, sürekli şaka, sürekli şaka.
Ya biz buraya Dilberay'ı dinlemeye mi geldik? Yoksa Kazım'ın doğum gününü kutlamaya mı? Acıktık ya, bu ne?
Yavrum, sen kaç kilosun?
Ha?
Yoktan kulakları tıkanmış beni duymuyor. Sana diyorum, sen kaç kilosun?
yüz seksen beş.
Maşallah. Boyun?
bir yetmiş beş.
Kızlar ses veriyorum. Kalp damarları.
Görüyor musun nasıl da tizden alıyor? Ama abla sen hep aynı şey yapıyorsun. Senin uğruna mı kardeşlerin burada çatlamış patlamış? Biz bir ekibiz. Şimdi ben altoyum. Senin tanından giremiyorum abla. Bu oldu mu?
Ya kafa sesi, akıl sesi diye bir şey var. Sende de var, sen de kullan.
Düzgün söyle kız.
Kalp damarları tıkalıdır, benden boya. Pat diye girer bu birkaç yıla. Oldu mu?
Oldu.
Söyleyin.
Vücut kitle indeksi otuz beş nokta beş. En fazla görse görse kırk beş.
Pamuk gibi kızsın sen güzele. Sakın be ağlama bu tantane. Kız Özge, sen benim verdiğim halıları niye sermedin bugün? Özge, insanın benim gibi annesi olacak ve senin gibi kızı olacak. Allah'ım yarabbim sen koru.
Amin.
Amin. Anne gömme işini sonraya mı bıraksan diyorum.
Bu ne ya, yeter? Bunlar beni gömüyor gömüyor sonra halı soruyorlar. Bu ne iş?
Ey İbrahim, ama doğru söylüyorlar. Boyuna yiyorsun, çikimanki gibi olmuşsun valla.
Yavrucuğum biz daha evlenmedik ki. Evlenelim hemen zayıflayacağım.
Dedi piramit tuğlası.
Ya İbo abi kalk gidelim ya. Özge de ailesiyle zaman geçirsin.
Ya saçmalama Kazım, hiç olur mu öyle şey? Anneciğim hani biz ne konuştuk? Hani şaka yoktu? Yeter, ben şey işi yapıp geliyorum hemen.
Tamam.
Otur abi otur.
İyi madem.
Efendim çok iyi bir kız yetiştirmişsiniz.
He canım, kızım aynı ben. İnşallah benim gibi her konuda hata yapmaz.
Yok canım, Özge çok zeki bir kız. Hem harika bir kariyer onu bekliyor.
Tabii canım tabii de bu gönül işleri hep engel kariyerin önünde. Değil mi ablaları?
<laughs> Yok canım, hiç engel olur mu? Gönül işi insanın hayatına renk katar.
He, biz de onu diyoruz işte. Gönül işi ancak renk katar. Başka bir alta yaramaz. Hem ben kızımı biliyorum. Benim kızımın kalbisi kafasının önüne geçtiği zaman benim kızım katiyen yapamaz. Ve yemeklerim boşa gidecek. Kızımın kariyeri bir aşk yüzünden bitecek.
<laughs> Biter mi efendim, hiç bitmez. Hem ben hep destek olurum ona.
Sırtındaki ceketi satıp okuttular. Ne yoklukta yetiştirip büyüttüler. Hepsi boşa gidecek. Vay çilekeş bacım.
Böyle mi olacak yeğenimin geleceği? Gerçek seven bunu ister mi ki?
İstemez ya. Doğru söylüyorsunuz. Ben bunu Özge'ye yapamam.
Ya sizi alttan soğan mı doğruyorlar? Astronot adamı ağlattınız. Karısının bileziklerini satan esnaf gibi ağlıyordu adam. Yazık değil mi bu çocuğa?
Bak hele bak, kilo sinir yapıyor bunda. Evde çıkarır ikide bir kavga.
Bağırır çağırır bu eşine, eşine, eşine.
Ya yeter! Siz de ne gömdünüz ama ya?
Resmen yeter dedin. Ne kadar da doğru söylüyormuşsunuz teyzelerim. Gözümü açtınız vallahi. Allah sizden razı olsun. Bitti bu ilişki, bir daha beni aramıyorsun.
İlişkime korona gibi girmişsiniz. Verdiniz alttan ateşi, gitti kız işte. Allah belanızı versin. Bekle yeter.
Kız abla, kız o neydi?
Kız, biri dua etti, biri beddua. Demek ki neymiş? Bunlar ayrılmaya yer arıyorlarmış.
He vallahi.
Kız, bu kız bir kere yerleri silmemiş. Bir kere bu evin tozunu almamış. Sana ne oldu? Sen niye ağlıyorsun kız?
Haklısınız ya. Ben nasıl bencilim ki sizin kızınızı sevdim. Zaten ben astronotum. Hayri dünyaların insanı.
Doğru canım benim.
İyi ki doğdun Kazım. Kazım, ne oldu sana, niye ağlıyorsun? Hem yeter İbo nerede? Yine ne yaptınız siz?
Yok bir şey. Özge, ben sana bunu yapamam. Çocuklarımıza bunu anlatamam. Kariyerinin önünde duramam. Ben bunu sana yapamam. Özge. Kariyerinin önünde duramam Özge. Açtı gözümü kaynana, açtı gözümü kaynana. Elveda Özge, elveda Özge, elveda Özge, elveda Özge, elveda Özge.
Ya, ya ne yapmışsınız siz ya? Astronot adam resmen Müslüm Gürses olmuş. Alın bu pastayı siz yiyin, tamam mı? Sizin de boğazınızda kalır inşallah gudubetler sizi. Kazım bir bekle, bir konuşalım, bir gitme ya.
Kız abla, çocuk bunu terk etti, bu bize fırçatı. Ben bir şey anlamadım.
Boş ver kız. Şimdiki gençler ayrılmaya
Birbirlerine hiç tahammül edemiyor.
Ne diyor aşkın kapışması? Şimdiki gençlerin birbirine tahammülü kalmadı.
Kalmıyor.
Kız, o çocuk ne güzel söyledi değil mi? Onu bizim gruba alalım.
He kız.
Ha bu.
Ayşe, pasta da bize kaldı vallahi.
Kız, üzülme. Siz yemezseniz de ben yerim.
Kız Ayşe. Kime niyet, kime kısmet.
Sürprize yer, ayrılığa kısmet.